Seyret, like et, paylaş, izlet. YouTube'da yepyeni bir lezzet. Eşek. Anne, ders başladı. Öğretmenim, ben bütün ödevlerimi yaptım. Annem yapmamış. Öğretmenim, bakın ben çiçek oldum. Beni duymuyor mu ya? Öğretmenim, öğretmenim, öğretmenim ben cevap verebilir miyim? <laughs> Öğretmenim, çişim geldi. Öğretmenim, öğretmenim, arkadaşım Ahmet sizi dinlemiyormuş. Bana gülen kaka gönderdi. Anne, öğretmenim beni duymuyor.
Eşek oğlum kalk, okula gideceksin.
He? Okul mu? Okul ne anne? Yenen bir şey mi?
Haftada iki gün okula gidecek misiniz hadi.
Hafta mı? Hafta ne anne? Yenen bir şey mi?
Allah Allah. Uzaktan eğitimin sonuçlarına bak ya. Kalk lan eşek sıpası. Okula gidecek misiniz?
Ha, kalkıyorum. Anne, ben hazırım okul için.
Oğlum bu ne hal?
E işte okul için hazırlandım anne. Bak, öğretmene bağlanmak için modem, kamera, mouse, e, e, LAN kablosu, e, LAN kablosu. <laughs>
Oğlum böyle okula mı gidilir ya? Ne yapıyorsun sen?
Ne oldu ki anne ya, böyle okunmuyor muydu?
Ya oğlum bırak şunları hadi. Hadi hazırlan doğru dürüst.
He? Allah Allah. Öyle değil miydi ya?
Ne yapıyorsun?
Ee, anne, bayramda şeker toplayamıyoruz ya. Ben de kendi şekerimi kendim topluyorum.
Ne yapıyorsun yani?
Kendi kreş oynuyorum anne. <laughs> İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar. <laughs> İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar.
Delicious.
Of ya. Yine ders, yine ders. Ya öğretmenim, biz bu konuyu işledik ya. Eh, aman zaten biliyorum bu konuyu. Hocam cevap C. Zaten bebek oyuncağı bu ya. Öğretmenim, annem öğretmenin eve gelsin dedi. Nasıl şaka ama? <laughs> Bak izle izle, belki bir şeyler öğrenirsin, izle.
Bırak şu hamster'ı da dinle dinle, bir şeyler öğrenirsin eşek oğlum.
Ya anne, uzaktan eğitim farelerde işe yarıyor mu diye deney yapıyorum. E, farede işe yararsa eşekte de işe yarar diye. <laughs> Ay, Aha. Alo Arda, P U B G oynayalım mı? Şu an uzaktan eğitim alıyorum ama. He? P U B G, P U B G.
Ne? Ne yapıyorsun sen orada? P U B G mi dedin?
Hapçi! Dur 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 dur. Temas yok. Temas yok. E, biliyorsun korona var ya. <laughs> e,
Ver şu telefonu.
e, aa. Of. Aa, teneffüs. Anne, teneffüs. E, bir kaşarlı tost ısmarlar mısın bana? Bir de ayran.
Ya oğlum niye hep ben ısmarlıyorum ya?
E, geliyorum.
Allah Allah, hadi neyse gel.
Dede, hayırlı bayramlar. Sana da iyi bayramlar evladım. Öpeyim dede. Hı? <laughs> Nasıl öpücük ama? Bu nasıl öpücük ya? Dede, bak elini öptüm, bayram harçlığı versene ya. Al, dur sana bayram harçlığını yollayayım. O, o ne ya? Böyle bayram harçlığı mı olur ya? Oğlum böyle öpücüye böyle bayram harçlığı. <laughs> He. Hadi bakalım, hayırlı bayramlar, hayırlı bayramlar. Nerede o eski bayramlar? Ulan korona. Bu yaşta bana bu sözü söylettin ya, sana ne diyeyim ya? Yazıklar olsun, yazıklar olsun. Oo, çok güzel olmuş. Oh. Oh, ellerine sağlık anneciğim. Oh, çok güzel olmuş.
Oğlum ne yapıyorsun sen?
E, ne yapıyorum ki anne?
Daha ezan okunmadı ki mal oğlum.
He? Ezan okunmadı mı? Anne, e, e, niye söylemedin ya? Aa, ne yapacağım şimdi ben? E,
Oğlum merak etme, altmış bir tutacaksın artık, yapacak bir şey yok. Bundan sonra altmış bir tutacaksın.
ne? altmış bir mi? Ne yani, Trabzonspor mu tutacağım bundan sonra? Ben Galatasaraylıyım ama.
Oğlum altmış bir gün oruç tutacaksın. altmış bir gün cezası bu.
Ne? Aa, ne yapacağım ben anne ya? <laughs>
Şaka lan şaka, merak etme. altmış bir gün tutmana gerek yok, unutarak yediğin için, tamam mı?
Ah,
Şimdi ezandan sonra tekrar yersin, tamam mı? Hadi şimdi ağzını yıka gel.
ah tamam. Oh, ay çok korktum ya. Ay. Ya iki gün okula niye gidiyoruz ya? Yaşadığımızı kanıtlamak için mi gidiyoruz? Allah Allah. Of. Ya nerede bu? Anne. Ya okulu bulamıyorum ben ya. Ben hangi okula gidiyordum? Ha? Ha, e, kaça gidiyorum ben?
He? Ya anne, mezun olmuş olabilir miyim acaba? <laughs> Ya bak, buradan Selçuk amcaya bir şey söylemek istiyorum. Tamam mı anne, iletirsin o da. Selçuk amca, Selçuk amca. Ne var? Korona var mı? Var var. Okul var mı? Var var. Ne duruyorsun? E ne yapayım? Tatil yapsana, tatil yapsana, tatil yapsana. Oy oy tatil yapsana. Tatil yapsana, tatil yapsana. Tatil yapsana. Selçuk amca tatil yapsana. İletir misin anne? Of. Aman. Nasıl olsa görmüyor ya. Ah, sakız.
Çıkar şu sakızı ağzından.
Ah, ah, ay, ay, ay. Ah, anne ya. Of. Hocam Zeki Müren de bizi görecek mi ya? <laughs> Ah. Ah.
Annen görüyor mal oğlum.
O ne ya? Anne ya. Kimse yok. Hoca da görmüyor nasıl olsa. E ben kaçayım yavaştan. Ah. O ne lan? Kumanda mıydı o? Görüyor mu lan yoksa?
He he, hoca da görüyor he.
Alo Merve. Ya size gelsem de beraber EBA izlesek ha? Ne demek EBA'nı? Ayıp ayıp. Ah, ah.
Oğlum oku, adam ol, baban gibi eşek olma.
Sağ ol anne ya. Ah. Öldüm ya. Tüh.
Oğlum sahur hazır, hadi gel.
Tamam anne geliyorum ya, siz başlayın.
A few moments later.
Oğlum hadi az kaldı, çabuk ezan az kaldı, çabuk gel.
Ya anne geliyorum tamam ya. Ne? Ulan kendi adamlarımı vurdum.
A few inches later.
Oğlum sahura çok az kaldı, koş hadi.
Ya anne tamam geliyorum.
Two hours later.
Oğlum oyun karın doyurmaz bak hadi.
Ya anne tamam geliyorum ya. İki üç el kaldı tamam. Ay öldüm ya.
One eternity later.
Kaldırdım lan sofrayı ben. Git ne yersen ye bakalım. Beş dakika kaldı ezana.
Ne? Beş dakika mı kaldı?
Run.
Eyvah!
Run. Run.
Az ekmek yiyeyim.
Run.
Ah, suyumu da içtim mi tamamdır. Ah, elhamdülillah. Hoppa, gacılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir Kübra'yı stalkluyorum. Ben netten çiçeğe zıplıyorum. Sonunda sürekli cortluyorum. Gacılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir Kübra'yı stalkluyorum. Ben netten çiçeğe zıplıyorum. Sonunda sürekli cortluyorum. Aa, wow.
Oğul, okullar açılıyormuş okullar.
Niye ki ya? Nasıl ya? Açılmasın daha. Millet aç aç.
Yersiz siyaset yapma mal oğlum. Sen adam ol diye otuz bir Ağustos'ta açıyorlar işte.
Hadi ya. Ya benim daha bir sürü planım vardı anne ya.
Neymiş planın bakayım?
Ee, şey, e, yiyeceğim, e, yatacağım, e, kalkacağım, e, e, şey, e, gezeceğim. E.
Anlaşıldı anlaşıldı mal oğlum. yirmi bir Eylül'de açılıyor zaten, otuz bir Ağustos'ta değil.
Oh, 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 iyi, iyi, ya leli, ya leli, ya leli, ya leli. Hoca bu iyi oldu.
Yani yirmi bir Eylül'de açılsa da seyreltilmiş eğitim olacakmış.
He? Tamam işte anne ya. Beni seyretsinler işte. Beni seyretsinler. Seyrettin beni. Alın beni seyreltin. Seyreltin beni ya. Daha doymadım tatile ben ya. Doymadım.
Of of.
Seyreltin beni.
Yeter ya korona.
Seyreltin beni. Seyrelsinler beni.
Okulların açılmasını en çok biz istiyoruz valla.
Beni seyrelsinler. Anne beni gönderme okula. Beni seyrelsinler ya.
Yaktın bizi korona, yaktın korona.
Beni seyrelsinler sürekli. Beni seyrelsinler. Ee, gönderme anne ya. <laughs> Olur mu anne? <laughs> Seyret, like et, paylaş, izlet. YouTube'da yepyeni bir lezzet. Eşek.